Arkadaşlar bugün burada toplanmamızın sebebi yaklaşık ilçemize yirmi yıldır hizmet eden çok değerli abim, büyüğüm, başkanım, Halil Başkanımız için bir veda kahvaltı programı yapalım dedik. Sağ olun hepiniz, hoş geldiniz. Ve aynı zamanda aramızdan görevini daha yapmak istemeyen bir tane muhtar arkadaşlarımız var. Onlara da bir kahvaltı programında buluşalım dedik. Değerli arkadaşlar, acısıyla tatlısıyla yaklaşık yirmi sene Halil Akgül denilen şahsın, başkanımın, abimin bu memlekete çok güzel bir hizmetleri vardır. Kim ne derse desin. Ben Halil Akgül başkanımı e, iki bin dört yılında İl Genel Meclis üyesiyken tanıdım. O zaman siyasete başladığını öğrendim. Keşke daha önce tanısaydım. İyi bir abi oldu bana. İyi bir kardeş oldu. İyi bir başkan oldu. Şu kırk dört mahallenin her bir sokağında, her bir yerinde kesin hizmeti vardır. İlçemizin bu kadar güzelleşmesinin sebebi, köy yollarımızın bu kadar güzelleşmesinin sebebi, istihdamın artması Salıpazarı'nda. Aynı zamanda Salıpazarı'na şöyle bir işletmenin Salıpazarı'na kazandırılması, her ne kadar dedemin evi olsa da. Halil Akgül'e gerçekten ben on beş seneden beri muhtarlık yapıyorum. on beş yıldır mahallem adına ve benden beraber görev yapan, ondan önce dönem muhtar abilerimle beraber Salıpazarı'nın endamı değişti on beş senede. Onun için Halil Akgül başkanımdan şahsım ve muhtarlarım adına helallik istiyorum. Ben şahsım adına helal olsun. Sözlerimi bu şekilde tamamlamak istiyorum.
İnsan yaşamı olduğu sürece istekler bitmeyecektir. Hizmetler bitmeyecektir. İnşallah hayat devam ettiği sürece bunlar devam edecek. Ama inanın belediyecilik görüntüğü gibi dışarıdan gördüğünüz gibi çok kolay bir iş değil. Yani belediyelerin imkanları belli. Salıpazarı'nın yirmi bin nüfusu var. yirmi bin nüfusa göre para geliyor İller Bankası'ndan. Bu işleri tabii biz sadece belediye imkanlarıyla yapmadık. İşte şurada bulvar yolunu, karayolları yaptık. İki tane köprü, karayolları. Hastaneyi Sağlık Bakanlığı, okulun birini Gençlik Spor, birini Milli Eğitim, kapalı spor salonunu Gençlik ve Spor Bakanlığı, halı saha gene öyle. Fabrikayı biliyorsunuz biz belediye binası olarak yaptık. on yılına kira vermiştik. Şimdi ikinci on yıl devam ediyor. Şu parkı bile İller Bankası'ndan katkıyla yaptırdık. Yani bir şeyler yapıldı ama beton yolların bir kısmını kredi kullandık. Şuradan aldığımız bir buçuk milyon kirayla bir milyon küsur lirasını beton yollara kullandık. Allah'a şükür olsun çok elzem yerlerde bizim kendi yollarımızda beton yapmaya çalıştık. Ki iyi ki de yapmışız çünkü sizlere teşekkür ediyoruz. Belki ihtiyaçları, talepleri bize doğrudan getirmeseniz bize hepsinden haberimiz olmayacaktı.
Sizler de istişare halinde olduğumuz için talepleri getirdiniz. Hem sizlerin memnun olması hem de vatandaşımızın mutlu ve refah olması için bir gayretle arkadaşlar bir şeyler yaptık, yaptığımıza inanıyorum. Evet, bugünkü geldiğimiz günde artık görev süremiz bitiyor. Ayın otuz biri itibariyle. İnşallah bundan sonraki yaşantımızda yine hepinizin telefonu bende kayıtlı, benim telefonum sizde kayıtlı. Tabii ki bizim ilişkimiz abi kardeş ilişkiliği, dostluk ilişkiliği devam edecek. Tabii önümüzde bir seçim var. Yedi arkadaşımız muhtarlık görevini bırakıyor kendi gönül rızasına, rızasıyla. Onlara bundan sonraki yaşantılarında muvaffakiyetler diliyorum. Aileleriyle, çoluk çocuğuyla beraber başarılar diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, hayırlı günler temenni ediyorum.
Te- tekrardan teşekkür ediyoruz.
Güzel, nazik bir şey düşünmüş program. Tebrik ediyorum kendisini.
Yusuf Baydemir'i sahneye alıyoruz.
Da bir dönem yapıp kendi gönlüyle bırakan muhtarlarımıza ona da teşekkür ediyoruz. Evet, Hüsamettin muhtarım geldi. Onları bir te- alkışlayalım onları ya. Gerçekten.